Hocam, e, kub, camimizin kubbesi açılıyor. Şimdi camilerde de klima yasak. Cemaat bunu nasıl karşılıyor? Yoğun oluyor mu?
Şimdi e, cemaatin nasıl karşılamasına gelince e, klimaların çalıştırılması zaten yasak olmakla birlikte evet e, yasak olmakla birlikte biz de zaten klima kullanmıyoruz.
Sa sa sarrufun açık olması mı?
E, yapıldığından bugüne kadar yani 2014'ten beri klima hiç almadık biz kullanmıyoruz. E, devamlı sunroof olarak kullanıyoruz. Orada havalandırmayı yani sirkülasyonu öyle sağlıyoruz. Cemaatin tepkisi de olumlu. Hem enerji tasarrufu açısından klimaların çalışmaması hem de insanların e, klimalardan kaynaklı sıkıntıları bertaraf etme adına e, güzel bir uygulama olduğu e, kanaatini alıyoruz. Doluyor. E, pandemiden dolayı sosyal mesafe adına hem dışarısı hem de alt katımız e, çok amaçlı salonumuz var. E, oraya da cemaatimizi alıyoruz.
Aşağıda hemen sadece ben cuma namazlarına geliyorum burada. Yani düzenli olarak beş vakit namaza gelmiyorum ama vatandaş bildiğim kadarıyla memnun yani buradan doğal bir havalandırma olmasından. Yani doğal havalandırma olmuş olması e, virüsle alakalı daha olumlu bir pozitif durum oluşturduğunu düşünüyorum.
Rahat oluyor mu? Serin, serin oluyor.
Ala tabibi kulubina Muhammed. دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Sadakallahul azim. Duanın önemini en açık bir şekilde ne yapıyor? Bizlere ifade etmiş ve şöyle demişler. Rabbimiz yakın mıdır? Ona gizlice yalvaralım mı yoksa uzak mıdır? Ona bağıralım mı? Gibi söylemlerde bulundular Peygamber'e göre. Ona samimi bir şekilde, ihlaslı bir şekilde yapacağımız dualar siz davranamaz. La taknatu min rahmetillah ayeti kerimesi rahmetinden Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin ayetiyle aldatmasın.